Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Valorant bir nokta on yama notları üçüncü kısım güncellemesinin yama notları yayınlandı. Bu videoda onlardan bahsedeceğiz. Zaten hani bahsettiğimiz şeylerin üstünden bir kez daha geç- geçeceğiz. Onun dışında Ölüm Kalım Savaşı ile alakalı çok önemli değişiklikler var. Gerçekten çok beğendim Ölüm Kalım Savaşı ile alakalı değişiklikleri. Bunlardan bahsedeceğimiz bir video olacak. Girişi çok da uzatmayalım, hemen konuya geçelim. İlk olarak bildiğiniz gibi yeni harita Icebox derecesiz modda oyuna ekleniyor. Neden derecesiz diye sorarsanız hani haritanın çeşitli bug'ları olabilir. Yine bu güncellemeyle birlikte de çeşitli düzenlemeler yapmışlar. Haritaların bug'ları olabilir. Zaten bilmediğimiz bir harita, bu haritayı öğrenmemiz gerekiyor. Ve bunun gibi hani çeşitli sebeplerden dolayı en azından iki haftalığına sadece derecesiz modda oynayabileceğiz bu haritayı. Ve derecesiz modda Icebox haritası diğer haritalara oranla daha çok karşımıza çıkacak. Kendileri ilk maddede bunu belirtmişler. Eğer siz de haritanın bir bug'ını bulursanız ekran görüntüsünü alıp yetkililere yollayabilirsiniz. Bunu da belirteyim. Halatlarda ani dönüşleri önlendirmek için küçük bir hızlandırma düzenlemesine gitmişler. Bunun dışında da yükseltici halat üzerinde isabet alması durumunda bir vurulma etkisi eklemişler. Bu hani bildiğiniz gibi yeni halat sistemi de oyuna ekleniyor. Yeni bir dinamik de oyuna ekleniyor. Bununla alakalı küçük değişiklikler var. Icebox'ı da yarın oyuna eklendiği zaman hani bir inceleme videosu da çekmeyi planlıyorum. Orada yine daha ayrıntılı olarak haritayı tartışırız. Konusu açılmışken de söyleyeyim, güncelleme Amerika'ya birkaç saat sonra gelecek. Bizde yarın saat sabah altıda oyun kapanacak. on gibi de muhtemelen açılacaktır diye düşünüyorum ben. Dolayısıyla hani yeni haritayı deneme fırsatımız saat ondan dokuzdan sonra olacaktır. Icebox haritası en azından iki haftalığına derecesiz modda oynanılabilir olacak. Bütün problemler çözüldükçe, harita iyileştirildikten sonra da dereceli moda eklenecektir. Bu bilgiyi de sizlere vereyim. Hemen sonraki konulara geçelim. Ascent ve Bind haritalarında görüş konularının doğruluğu arttırılmış. Küçük bir güncelleme var. Rekabet güncellemeleri, bunlardan ayrı bir videoda bahsetmiştik. Yine üstünden geçelim. Uzun zamandır birçoğumuzun beklediği güncelleme sunucu seçme özelliği gelecek. Oynamak istediğimiz sunucularda artık oynayabileceğiz. Türklerin büyük bir çoğunluğu artık Avrupa sunucularını tercih edecektir. Bu sistemde Avrupa sunucusunu seçtiğiniz için kesin olarak Avrupa'da oynamıyorsunuz. Fakat Avrupa'da oynamanıza öncelik veriliyor. Öyle söyleyeyim. Sunucu seçmenin dışarısında eşleşmemizde altı rütbe farktan üç rütbe farka düşürüldü. Hani bu da gayet iyi bir güncelleme oldu. Hani örneğin Diamond üçler, Immortal'lar artık pla-, platlarla denk gelmeyecek. Öyle söyleyeyim sizlere. Hani Diamond üç Plat üç ile denk gelecek minimum olarak. Bu tarz güzel bir güncelleme var. Hani rekabetçi modu gayet iyi etkileyecektir diye düşünüyorum. Son olarak da yine bahsettiğimiz gibi ve benim saçma bulduğum bir şekilde ölümsüzlük ve üzerinde artık sadece galibiyetler ve yani bu galibiyetleri kaç roundla aldık, mağlubiyetleri kaç roundla aldık. Hani round farklarının da hesaba katılarak bir derecelendirme sistemi oyuna eklenecek. Kendilerinin cümlesiyle de ölümsüzlük ve üzerinde sadece galibiyetler, mağlubiyetler ve kaç turun kazanıldığı, kaybedildiği göz önüne alınacak. Fakat bireysel performanslar hesaplamalara doğrudan dahil edilmeyecekmiş. Dediğim gibi hani ben bunun zaten hani bu konuda düşüncemi de ayrı olarak belirtmiştim. Ben bu sistemi saçma buluyorum. Sistemin işe yaraması durumunda da bütün rütbelere hani adapte edilecek bu sistem. Yani oyunun genel rank sistemi hani bireysel performansa değil, hani rank Sadece round sayısına göre hesaplanacak. Bu konumuz da böyle. Ölüm kalım savaşı ile alakalı bence harika değişiklikler var. Ölüm kalım savaşındaki oyuncu sayısı ondan on dörde çıkarılıyor. Bu gerçekten çok güzel. Onun dışında da hani minimap'te oyuncuların yerlerini görebiliyordunuz. Bunu artık göremeyeceksiniz. Sadece tekrar doğduğunuzda, yeniden doğduğunuzda hani gösterecek size. Onun dışında da round sırasında ölmediğiniz takdirde bir daha siz göremeyeceksiniz. Hani oyuncular nerede diye hani mini haritadan. Bunun dışında karşılaşmanın süresi de arttırıldı. Önceden otuz kill alan hani maçı kazanmış oluyordu. Bu sayı kırka çıkarıldı ve altı dakikalık maç süresi de dokuz dakikaya uzatıldı. Bunlar da benim gayet hoşuma gitti. Maç süresinin uzatılması dışında da hani maçın maç sonu elde ettiğimiz X P beş yüzden dokuz yüze çıkarıldı. Açıkçası bu haliyle Spike hücumdan daha uzun bir oyun modu haline geldi. Bence bin, binin üzerine de çıkarılabilirdi diye düşünüyorum ben. Hani X P kasmak açısından da hem de eğimimizi ısındırmak, geliştirmek açısından da güzel bir oyun modu Ölüm Kalım Savaşı. Bundan sonra daha da çok tercih edilecektir diye düşünüyorum. Daha da keyifli bir hale alacaktır. Oyuncu sayısının arttırılması zaten pusmaları da bir noktada engelleyecektir diye düşünüyorum. Minimap'ten o dalgaları kaldırmaları da gayet iyi olmuş. Çünkü hani sadece ona bakarak belli bir şekilde plan yapanlar da vardı. Yine bu güncellemeyle birlikte de ölüm maçlarında daha güvenli noktalarda doğacakmışız. Muhtemelen insan sayısının en az olduğu yerlerde bizi yeniden doğutturacaktır diye düşünüyorum. Bunun dışında da son olarak artık bir düşmanı öldürdüğümüz zaman cephanemiz, yani şarjörümüz, mermilerimiz otomatik olarak yenilenecek. Öyle söyleyeyim sizlere. Doğru kelimeyi bulamadım. Daha iyi anlatmak için şöyle örneklendireyim. Düşmanı öldürdüğünüz, öldürdüğünüz anda iki merminiz kalmıştı. otuza tamamlanacak tekrar da, öyle söyleyeyim sizlere. Yaşam kalitesiyle alakalı şeyler var. Bunlara bakalım. Savaş biletimiz oyuna ekleniyor bildiğiniz gibi ve ilk kez bir savaş biletinde artık geliştirilebilir bir silah koleksiyonu olacak. Bu gayet güzel. Bunun dışında çok önemli bir şey var. Artık istenilen silahlar dükkana geri satılabilecek. Yani bu oyun içerisinde bir arkadaşımızın parası olmadığı zaman silah istiyordu. Biz de onu alıyorduk. Artık aldığımız silahları geri satabilecek. Geri sattığı zaman da parasını ödeyen biz olduğumuz zaman parası bize iade edilecek. Öyle söyleyeyim sizlere. Bu da gerçekten çok güzel bir değişme, güncelleme olmuş. Minimap performansı geliştirilmiş. Özel modda da gözlemci sayısı on ikiye çıkarılmış. Onun dışındakilerde tamamıyla gözlemci sistemini arttıracak, yani geliştirecek düzeydeki güncellemeler. Bildiğiniz gibi artık önemli turnuvalar da, Riot'un kendi düzenlediği turnuvalar da başlıyor. Dolayısıyla gözlemci sistemine de ağırlık verilmesi iyi olmuş. Biz de yine bildiğiniz gibi sizlerle videolar çekiyorduk. Bunu ilerleyen zamanlarda devam ettireceğiz. Onlar açısından bizi olumlu etkileyecektir diye düşünüyorum. Bu konuda böyle. Sosyal güncellemelerde artık arkadaşlarımıza not ekleyebilecekmişiz. League of Legends'daki notlar da Valorant'ta aynı şekilde gözükebilecekmiş. Giderilen hatalarda oyun içindeki metin kutusunun kaybolmasına sebep olan hata giderilmiş. Ben oyunu beşe dörtte oynuyordum ve bu hata yüzünden sırf hani Cypher'ı seçmek için örneğin on altı dokuza çekmem gerekiyordu. F on bire basmam gerekiyordu. Dolayısıyla bu hatanın giderilmesi gayet iyi olmuş. Poligon'da geliştirmeler var. Ondan sonra son olarak da mesaj gönderdikten sonra diğer oyuncuların mesajlarını sohbetten zorla filtrelendirilmesine sebep olan hata giderilmiş.
Bu şekilde önemli değişiklikler var. Zaten birçoğundan ayrı videolarda bahsetmiştik. Yine ayrıntılı olarak bilgi sahibi olmak isterseniz onlara bakabilirsiniz. Ölüm maçındaki değişiklikleri ben çok beğendim. Artık hani ölüm maçında ba- bazı noktalarda gerçekten çok sinirlendiğim oluyordu. Bunlar da hani bir noktada o, o, o problemleri giderecektir diye düşünüyorum. Genel olarak güncellemelerle alakalı üçüncü kısımla alakalı düşüncelerinizi merak ediyorum. Bunları yorumlarda belirtirseniz harika olur. Benim bu video içerisinde söyleyeceklerim bu kadar. Eğer bana destek olmak isterseniz videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Muhtemelen perşembe günü bir savaş bileti incelemesi videosu yayınlayacağım. Orada çekiliş duyurusu da yapacağız. İki arkadaşımıza savaş bileti de vereceğiz. Bu şekilde izlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.